Direnin Kurtuluş Savaşı'nın cesur anaları. Katıldığı televizyon programında Ömer Tuğrul İnanç'ın hamile kadınlarla ilgili talihsiz ya da kasıtlı açıklamaları yalnız kadınları değil, beyinleri örümcek ağıyla kaplanmamış bireyler haricinde toplumun tüm kesimlerinde tepki yaratmıştır. Kürtajı yasakladılar. Nasıl doğum yapılacağına karıştılar. Kaç çocuk yapılacağını söylediler. Şimdi de kadının anne oluş sürecine el attılar. Kadın karnında bütün dünyaya sahip çıkmaktadır. Ama onlar bir kadına sahip çıkmaktansa yüzde elliyi yok saymak için ellerinden geleni yapmaktadırlar. Hamile kadın cinsel dürtüleri ortaya çıkarır. Müminleri yoldan saptırır diyenlere soruyoruz. Çocuk görünce de cinsel dürtüleriniz ortaya çıkıyor mu? Bu nedenle mi çocuk gelinlerin hayatlarını karartıyorsunuz? Bu nasıl sapkın, çarpık bir düşünce şeklidir? Kültürümüzde hamile kadına önem verilir. Büyük küçük toplumun her bireyi saygı ve ihtimam gösterir. Toplu taşıma araçlarında hamile kadınlara yer verilmesi için özel uyarı levhaları konulmuştur. Hamile kadınlar cinsi arzular uyandırmaz. Tabii sapkınlar hariç. Sokağa çıkması engellenemez. Hamile kadın dünyanın gelişiminin simgesidir. Melih Gökçek, kürtaj yasağına karşı çıktınız. Bugün de diren hamile diye sokağa çıkıyorsunuz. Bu ne çelişkidir diyor. Melih Gökçek ve onun gibi zihniyetin anlamadığı, biz özgür bir ülkenin özgür kadınları olarak kürtaj olma hakkımıza, hamile kalma özgürlüğümüze, gebeyken karnımızı gere gere dolaşmamıza karışılmasını istiyoruz. Böyle yapay gündemler yaratarak Haliç Tersanesi'nin yandaşa peşkeş çekildiğini, çekildiğini görmediğimizi, Kız Kulesi'nin satılığa çıktığını duymadığımızı, Ceylanpınar'da Suriye'den gelen kurşunlarla yaralanan Mehmet Gündüz'ün on dokuz gün süren yaşam savaşını kaybettiğini fark etmediğimizi, son on günde Ceylanpınar'da üç vatandaşımızı kaybettiğimizi fark etmediğimizi, yüreğimizin yanmadığını mı sanıyorsunuz? Teröristlerle, bölücü başlarıyla Bursa'da, Ankara'da, Gaziantep'te, İstanbul'da görüştüğünüzü, gizlemeye çalıştığınızı bilmediğimizi mi sanıyorsunuz? Zamanı geldiğinde bunların hesabı tek tek sorulmayacak mı?
Siz de biliyorsunuz, bu istekleriniz Atatürk'ün bize emanet ettiği Türkiye Cumhuriyeti'ne uymaz. Bunu siz de biliyorsunuz. Amacınız yapay gündemler yaratarak kamuoyunu gerçeklerden uzaklaştırıp tartıştırmak, kadını sosyal, toplumsal çalışma hayatının dışına iterek eve kapatmak. Biz İşçi Partisi Öncü Kadınlar on bir yıldır kadınlar üzerinde yapay gündemler yaratarak yüce milletimizi nasıl bölmeye çalıştığınızı görüyoruz. Kendi vatanımızı, haklarımızı, bedenimizi bundan doksan üç yıl önce nasıl savunduysak bugün de savunuruz, daima savunuruz. Evladımızı emzirdiğimiz göğsümüzü, yuvamızı, çocuklarımızı, vatanımızı savunmak için siper ederken fazla sesimiz çıkmıyorsa sanılmasın ki görüp duymuyoruz ve bilmiyoruz. İnsanlara, analara hakaret etmeyi alışkanlık haline getirecek kadar seviyesizleşenlere haydi selametle derken sakın ola ki cennet anaların ayağının altında deyip de kutsalları kullanarak milleti kandırmaya kalkmayın. Biz kadınlar bize ait olanları da aşağılayarak getirdiğiniz tırnak içindeki ileri demokrasiyi yapıp söylediklerinizle her gün biraz daha fazla anlıyoruz. Yurtseverleri beş Ağustos'ta Silivri'ye davet ediyoruz. Özgürlüğümüz için, bağımsızlığımız için, bölünmemek için.